Kübra'ya sen nasıl böyle bir koz verirsin?
Ay ne kuzu Sibel, saçmalama. Ben çalışıp evimi geçindiriyorum kızım. Öbür işi de beğenmiyordun. Şimdi buna da laf ediyorsun. Ama olmaz ki.
Ben seni kiranı ödeyeceğim demedim mi?
Ya Sibel, benim yüzümden kocana yüzünü eskitmeni istemiyorum kızım. Yani ben çalışayım ki sen mecbur olduğun için değil. Gerçekten istiyorsan kal Yiğit'in yanında.
Bora'nın verdiği parayı alıyordun ama.
Evet, almıştım. Sen de canıma okumuştun hatırlarsan. Evi terk etmiştin ayol. Yani şimdi ne değişti ki kızım, ben anlamıyorum.
Hem düşmanımdan emir mi alacaksın sen şimdi yani?
Ay Sibel abartma, ne emri kızım. Ya kızcağız rica etti, geldim çalışıyorum, yardım ediyorum. Gel biz seninle bir yürüyelim, bir çay kahve bir şeyler içelim ha. Hadi kızım. Hadi. Güzelim. Senin hırçınlığın bana değil aslında, biliyorum ben. Mutsuzsun. Acısını benden çıkarıyorsun. Tabii biraz da hamilelik stresi.
Ben çok mutluyum anne. Merak etme.
Sibel, bak Yiğit çok hırçın bir çocuk. Tamam şimdi yani doğruya doğru biliyorsun ben başta evlenmenizi hiç istemedim. Ama yani şimdi o senin kocan, karnındaki çocuğun babası. Mutlu olmaya bakacağım be kızım. Ne yapacaksın? Tamam bak belli ki dün bir kavga etmişsiniz. Ama bak sabahın köründe kalktı geldi çocuk seni almaya. Yani pişman olmasa gelir mi hiç? Sibel, bak Yiğit'in babası intihar etti. Anası yeni öldü. Kardeşiyle de arası marazalı malum. O çocuk şimdi kendi içinde bütün dünyayla kavga ediyordur be kızım. Seninle nasıl barışsın? Yiğit çok yalnız yavrum. Onun bir aileye ihtiyacı var. O yüzden onun sadece öyle nikahlı karısı
Sibel.
Değil. Çok mutsuz bu kız Derya. Çok üzülüyorum vallahi. Oysa ne kadar çok istemişti Yiğit'le mutlu olmayı, değil mi? Ne kadar çok şey göze aldı.
Üç kuruşluk mutlu olacağız diye canımız çıktı ya.
Derya, senin de başın sağ olsun bu arada.
Sağ ol Neriman.
Sibel çıtlatmıştı da biraz. Yani gün gelecek yaran hafifleyecek be Derya. Ha? Malum, ölenle ölünmüyor. Daha gençsin. Çok güzelsin. Yine aşık olursun. Ha?
Ben o defteri kapattım Neriman abla. Üç beyazdan uzak duruyorum. Un, tuz, erkek.
Bak ne diyeceğim. O zaman sana şöyle karayağız bir delikanlı bulalım ha?
Ay aman Neriman abla ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.